Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'a efsanevi çıkarmaya çalışacağız. Bu mega kumbaradan çıktı. Şimdi birçoğunuz neden kulaklığın yok diyebilir. Bu sefer kulaklıksız olacağım. Bu yüzden fazla konuşmayacağım ve sesim size gelmeyebilir. Bu yüzden sesli konuşuyorum. Hadi. Gizemli tek o. Zaten çoktu. Benim için nasıl var zaten. Hadi hadi. Tamam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben de önceden efsanevi karakter çıkarmıştım. Orada da bana eş gelmişti. Bir de artık Genie'yi çıkardık arkadaşlar. Ama bomboş bir şey çıktı. Baktın gördüğünüz gibi iki bin beş yüz seksen sekiz kupayız da. Zamanı geldiğinde üç bin kupa olduğunda Brawl Stars'a yeniden devam bir video çekeceğim. Şimdi biraz bekleyelim. Bu arada arkadaşlar hepinizin bayramı mübarek olsun. Kurban bayramı hepinizin kim mübarek olsun. Ee, okulda ne aldığınızı, takdir mi teşekkür mü aldığınızı yazın. Ki çok kişi muhtemelen ya takdir ya teşekkür, bazıları şökle geçmiştir. Böyle şey gördüm yorumlarda. Onur belgesi olan varsa söylesin çünkü o ona belki sabitleye sabitleyemem belki ya. Emin değilim onun belgesini. Sonuçta okuldaki başarısını burada. Mesela benim kuzenim okulda çok da başarılı birisi değil ama siz bu gibi tuvaletle alakalı manyak teoriler yapıyor. Şimdi bakalım. Hı.
Şaka gibi. Darryl'i ya da bazı bazı alalım. Abi Buzz'ın bence en güçlü kostümü Godzilla Buzz ya siyah hali ya da normal. Kırmızı halini pek de sevmiyorum arkadaşlar. Ben ırkçı birisi kesinlikle değilim. Abi Buzz benim gözümde Edgar'dan daha. Size Brawl Stars'ın bana göre en güçlü sıralasam Buzz ilk ikiye olur bence. İlk ikiye girebilecek bir karakter bence. Sizce arkadaşlar, sizce ilk ikiye mi girer, ilk üç? Bence üçüncüsü. Ya Buzz'ın tek sıkıntısı kendisinin uzaktan çok da güçlü olmaması. Şaka mı? Nita'ya karşı yenildi Türk lan. bin altı yüz kupa tam.
Abi bizim bin kupaya ihtiyaç var ya.
Abi teslim ol, bir tane tutacağım. Artık meymenim var.
İkisi de Kaizu Baz. Bundan sonra yüksek ihtimalle biraz durdururum videoyu. Oynarım da. Yeterince kastıktan sonra devam ettiririm videoyu.
Ne? O dedi. Ne?
Abi bazının ultisi gelsin, onu Edgar bile yenemez. Ultisindeki bazı Edgar bile yenemez. Ultisindeki bazı Edgar bile bence yenemez. Şaka gibi ya. Abi iki maç kaldı ha, doldurmamıza gerek yok. Tabi eğer kazanırız. Kaybedersek durdurabilirim. De bazı on puan, on puan. İntikamın azıcı olacak var. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, burnumda bazı sıkıntılar var. Bundan dolayı bazı, bazı sıkıntılar olabiliyor benim bu. Bir daha bir su gizemi çıkardığım taktik kuzeniminkiydi ha. Kuzeniminkini biliyorsunuz, köşelerden vuruyor sürekli. Abi şaka maka Shelly bayağı güçlü. Belki bazı yenebilecek karakterler arasında. Yok artık yeter baz abi, artık adam ol biraz. Sıfırdan bin kupa olsak. Dayı da kalk lan acaba mi işemin aye.
Day tamam da kaki. Ana işkimeye. Birinci olma ihtimalimiz düşük ama neyse. Abi şaka maka artık Shelly'den nefret ediyorum ya. Çok güçlü çünkü. Ne?
Derî vekero.
Dakika.
Ve derî ki.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Üçüncü oldum maalesef ki. Birinci olamadım lakin bir tane maçta kaldı. Hı. Abi inşallah efsanevi çıkar o. Efsanevi çıkarsa videoda ben şey diyeceğim. Öl öl. Beşinci efsanemizi geçtim. Dördüncü efsaneviden boş bir şey çıktı arkadaşlar. Siz kıramayın. Abi ben Simsim ile konuştum ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. beş kupa aldım. Bay bay. Güle güle kalın. Hoşça kalın.